Çiçek öğrenci diye bir şey vardı bizde. Hadi bakayım uslu çocuklar, çiçek öğrenci. Çiçek mi? İnsan gelecek nesile ot muamelesi yapar mı ya? Ama en ufak bir konuştuğumuzda bu diyor. Çal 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 çal. 9 kere 2. 17. 17 mi? Bu çocuğu oldu. Sonra 18 kere vuruyor. Sen de anlıyorsun ki 18. Böyle bir sistem olabilir mi? Şimdi burada okuyan bir çocuğu sen koleje yazdırıyorsun. Koleje bir gittim. Kravat, ceket, arma. Armalı tek öğrenci benim bu arada. Bir anda okulun ortasındayım böyleyim. Herkes trilyoner. Ben bir subay çocuğuyum. Hanginizin Tetris'i yoktu?
Benim vardı.
Benim de vardı.
Benim yoktu. En önde Beril diye bir kız vardı ilkokul 5'te. Game Boy oynuyorlardı. Sende Street Fighter var mı? Var ama sendeki Mortal Kombat'ı verirsen veririm. Ben de arkada böyle <laughs> bir kere oynayayım ben ne olur. Hoca girdi içeri. İlk günüm kolejde. Direkt şöyleyim. Hoca girdi. Baktım herkes böyle. Kendi arasında konuşuyor. Babanın kaç parası var? Babamın 32 milyon doları var. Senin babanın, benim babamın 62 milyon markı var. O zaman mark var. Zuckerberg değil, mark bir para birimi. Çocuklar var bilmezler. Hoca çocuklara bağırırdı. Susun artık ders başlayacak. Ben direkt böyleyim. Şimdi kadın ağlamaya başladı ve sınıfı terk etti. Pinçler <laughs> gülüyorlardı. Aa, dedim ki herhalde baltasını almaya gitti. Çünkü bir önce geldiğim okulda bunun milyarda birini yapsan seni ikiye böler, birini de 5B'ye verirdi başka sınıfa. Ulan dedim ki her şey para mı? Ben her şeyin para olduğunu ilkokul 5'te anladım. Aklım kaydı moruk. Hoca bir şey diyor, ben böyle demek konuşuyorsun. Sus. Kaç aldım hocam? 3. Hocam kaç aldım? 4. Kaç aldım hocam? 5. Sağ olun hocam. Karneler böyle altın karnemi kuyumcuda bozdurdum. Mesela takdirname teşekkürü vardır ya düz okullarda. Kolejde öyle değil. Altın karne, gümüş karne, bronz karne. 24 ayar karne verdiler bana. Sen kaç aldın? 24. Bu ayar. Verdiler ayarı, verdiler ayarı. Şımardım. Anadolu Lisesi'ni kazan diyor babam bana. Ortaokulda da koleje verebilecek paramız yok. Anadolu Lisesi'ni kazandım. Başarının zirvesi, en yüksek puanla alan okul Atatürk Anadolu Lisesi. Ve ben orayı kazandım. Dedim ki şimdi bir sürü zeki insanla karşılaşacağım. Bir gittim 5 tane zeki çocuk var. Geri kalanını sayıyorum sana. Spor Bakanı'nın kızı, milletvekilinin oğlu. Hepsi torpilli okula girmiş. Meclisin çocukları bizim sınıfta. Hepsi korumalarla geliyor. Evet şu anda Büşra Hanım sırasına oturdu. Tamam gidiyoruz efendim. Tut, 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 helikopterle gidiyorlar falan. Nasıl bir torpil ama? Bir tanesi torpille gelmiş mesela. Vay be çocuk çok torpilli. Benim babam senin babanı döver geyiği vardır ya okullarda. Hadi onu yap spor bakanının kızına. Benim babam senin baba çıt. Hoppa. Babam da yanımda böyle. Orada benim çocukluk yandı. Okulda şakalar yapıyor çocuklar. Ama şakalar çok kötüydü. Ayşe diye bir kız. En önde oturan başarılı Ayşe vardır ya. Gözlüğü de halkalı, embesi, okulun en başarılı öğrencisi. Ama babası ip takmış gözüne kaybetmesin diye. Onların şakaları şöyleydi. <laughs> Ayşe nerede diyor öğretmen.
Böyle bir gelmedi diyeyim, gelmedi diyeyim. <laughs>
Geldim hocam, buradayım, kandırdım sizi aslında. Aa, Ayşe inanamıyorum, bir yıldız daha sana. Aa, ne oluyor lan? Şaka seviyesine bak, reyting seviyesine bak. Aynı YouTube. <laughs> Hocalar da gülüyor. Ayşe'nin yaptığı bu şakaya güldü. Fen hocası var. Bu kadın boyu 1. Bak 1.5, 1.10, 1.50 değil. 1. Kısa saçlı, gözlüklü, iğrenç bir kadın. Soyadım benim ne? Uğur. Ben 1,5 sene falan soyadım Sıfır zannediyordum. Bir gün okula giriyorum, hoca Oğuzhan Sıfır, Oğuzhan Sıfır, Oğuzhan otur Sıfır. <laughs> Oğuzhan Sıfır. Burada. Bu ne ama nefret ediyordu benden ya. Sınıfa girdiği gibi herkese şöyle yapardı. Ben şurada arkada köşede oturuyorum. Good morning class.
Çocuğum lan ben. Ayşe ne zaman bu salak şakayı yapsa buradaydım hocam. Aa gerçekten oradaymışsın. Ben de dedim ki lan ben bu kadının gönlünü nasıl alırım ki nasıl kaybettiğimi de bilmiyorum da ben de şaka yapayım. Beni sever şaka yaparsam. Gittim aldım yılanı öğretmen masasının çekmecesine koydum. Çünkü geldiği zaman ilk iş Ayşe ile şakalaşır. Sonrasında oturur çekmecesini açar. Kağıtlarını alıp masaya koyup good morning class falan filan. Kadın geldi. Ayşe yine yok. Aa Ayşe yine mi yok? Bu arada her gün aynı şaka. Öyle bekliyorum böyle. Kadın böyle yaptı. Mavi ekran verdi. Dedi cılak diye bir ses geldi. Dedim ki şunu hayal ediyorum. Ay ya kim yaptı bunu? Yoksa sen mi Ayşe? Hayır öğretmenim ben yaptım diyeceğim, böyle yapacak. Oğuzhan. Bayıldı. Kadının hayatta en çok korktuğu şey yılanmış. Zaten bekar bir kadındı 45 yaşında. Hiç yılan görmemiş belli ki, anladın mı? Müdür muavinin odasındayız. Kadın böyle kafasına kolonya. Kolonyayı kim yapıyor? Ayşe. Öğretmenim kolonya yokmuş. Varmış şaka yaptım falan. Ama karısı. Müdür muaviniyle ben kol kolayım, kol kolayım derken beni kaldırmış böyle boğazımdan. Ayaklarım yere değmiyor böyle. Benim ayaklar böyle bak. Öpmem, öpmem, öpmem. Hoca öyle bir açıklama yaptı ki. Ne dedi biliyor musunuz? Şimdi bakın sayın müdür muavini. Ben o yılanı görüp bayıldığım esnada camdan düşüp ölebilirdim. Dedim ki benim bu açıklamaya verebilecek hiçbir cevabım yok. Beni dedim bu okuldan atın. Atıldım. Gerçekten böyle atıldım biliyor musun Anadolu Lisesi'nden? Bu arada kadının boyu 1. Size şimdi şöyle göstereyim. Bu kadın. Bu masası, bu da cam. Bu bile değil kadın bak. Kadın bu. Geldin, yılanı gördün, bayıldın. 1, 2 tam, 3. Yani yılanı görüp sağa doğru 3 takla atması lazım. Aa yılan! Panik panik panik! Uy! Yani mümkün mü? Bu şaka yüzünden beni Anadolu Lisesi'nden attılar ya. Ailemin buna tepkisi çok ağır oldu. Beni Ankara'daki en sikindirik okula yazdırdılar. Ama müdür muavinin bu sertliği hakkında ne düşünüyorsun? Beni boğazımdan tutup havaya kaldırması. Lisede de müdür muavini psikopattı. Hasan Hüseyin Akbaş, hiç unutmam. Hasan Hüseyin Akbaş'a biz öğrenciler arasında Hasüs derdik. Müthiş bir adamdı o. En azından zekiydi. Dayak yediğin adamın zeki olması her zaman iyidir. Sigara içerdik bütün okul. Bir kere bile yakalamamıştır bizi çünkü denememiştir. Kilolu şuncuk bir herifti böyle. <laughs> Tuvalette de sigara içmeyi biliyorsunuz. Hoca geliyor mu diye bir şey vardı lisede. Hoca geliyor mu? Hiçbir zaman yakalayamadı. Ama dövecek o bizi biliyorum. Gözümün önünde bir arkadaşımı bayılttım. Çocuk iki tel sakalla gelmiş okula. Sakallı kesmemiş. Bir tokadın sert olması ve acıtması için ne olması gerekir? Surat buysa. Nasıl bir psikopatsa şuradan atardı ve ölürdük. Bak. Ya çocuğum ya. Nöbetçi öğrenci hemen kapıları açar. Tabii belediye girecek, çocuğu kazıyacak yerden. Biz okulun altı piçiydik. Çok ünlüydük okulda. Kızlar tuvaleti mi yandı? Maytap mı patladı? Kesin Oğuzhan, Burak, Süha. Bunlar adam bir gün bilenmiş bilenmiş. Bir türlü bizi dövemedi çünkü. Okulun bitmesine kalmış 2 ay. Hepimizi odasına çağırdı. İçeri nöbetçi öğrenci girdi.
Öğretmenim Hasan Hüseyin Akbaş Oğuzhan Uğur'u çağırıyor.
Allah Allah ana. Süha var, Mert var, Koray var. Bütün çete. Oğlum ne oldu lan? Sen bir şey yaptın. Yo sen yaptın mı? Yo ben yaptım. Sen yaptın. Yo. Allah Allah ana. Allah Allah ana. Duvara dizilin bakayım dedi. Kurşuna dizecek herhalde. Duvara dizildik çocuklar. Bizim size bir kusurumuz olduysa affola. Sizi çok seviyorum. Beni bilirsiniz ben babacanım. Size kızdım. Birçok arkadaşınızı dövdüm. Öldürdüğüm de olabilir. Vallahi çocuklar hakkınızı helal edin. Siz bu geleceğin neferlerisiniz. Yükseldik. Böyle gaza geldik. Sonra bir fıkra anlattım.
Temel bir gün.
Yani temel bir gün 25 dakika gülme ve fıkranın devamı. Komik olmasa da güleceksin. Lan! Hasan Hüseyin Akbaş o. Hasüs. Şöyle başladığımız konuşma şuna dönmeye başladı. <laughs> Hocam ya. Anlatıyor anlatıyor. Yavrum! Nöbetçiye seslen. Nöbetçi geldi. Buyurun hocam. Bana oradan dedi bir çay getir. Çocuklar çay içiyor musunuz? Yok hocam sağ olun. Çay geldi. Ya çocuklar dedi. Çıkarttı böyle gömleğinden sigarayı koydu ağzına. Üniversite neresi düşünüyorsunuz çocuklar? Çakmağı unutmuşum. Bir çakmak verin dedi, tamam mı? Abi. Beşimiz birden şunu yaptık bak. İstemsiz olarak. Ve o anda Hasüs'ün şu şekilde baktığını gördük. Ayağa kalktı, 5 kişiyiz.